Evet arkadaşlar, bu siteye giriyoruz öncelikle. Discord App Developers. Oradan aplikasyon seçiyoruz. Ve new aplikasyon diyoruz. Buna ben Signabot diyeceğim. Evet, Signabot kuruyorum. Deneme olarak kendi server'ıma atacağım. Burada Client ID'miz var. Bu Client ID'yi şimdi kopyalayıp bir yere not alın arkadaşlar. Benim not defterime not alacağım. Şimdi alıyorum. Discord bot. Buraya not aldım. Ardından buradan bot ayarlarına geliyoruz ve add bot diyoruz. Buna yes do it diyoruz. Evet, sygna botumuzu oluşturdu. Buradan ikonunu belirleyebiliriz. Burada bunun tokeni var arkadaşlar. Bu tokeni de kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Not alıyoruz daha doğrusu. Sonra bunu ben kaydettim. Evet, aşağıya aldım. Şimdi buradaki işimiz bitti. Discord botumuzu oluşturduktan sonra burada bir işimiz kalmadı. Buradan Discord botuna yetki verebiliyoruz. Her türlü yetkiye verebiliyoruz. Ben administratör veriyorum. Admin yetkisi vereceğim. Otomatik olarak bunu alabiliyor. Başka bir şey. Tabii hemencik vermeyelim. Önce sunucuya atmamız lazım. Ondan sonra. Şimdi Visual Studio'ya geliyorum. Bir konsol uygulaması açıyorum. Konsolu ya ben burada yaptım. Daha demin videoyu çekiyordum. Bir sıkıntı çıktı. O yüzden baştan çekmek zorunda kaldım. Başvuruya geliyoruz. NuGet paketlerini yönet diyoruz. Net Framework 4.5 olabilir. 4.7 olabilir. Onları destekliyor Dsharp Plus. Buraya Dsharp yazdığımızda zaten internetten direkt buradan NuGet paketlerinden çıkacaktır. Buraya gelip yüklüyoruz Dsharp Plus'ı. Ben yüklediğim için şimdi sıkıntı yok. Sadece bunu yüklememiz yeterli. Sonra buradaki işiniz bitiyor. Buraya paket geldikten sonra bu paketi kütüphane olarak projemize import etmemiz gerekiyor. Using açtık. Buraya Dsharp Plus yazdığında buradaki başvuru gelecektir buraya. Artık kütüphane olarak programımıza ekledik. Şimdi burada bir nesne oluşturmamız lazım. Sonradan erişilip değiştirilebilecek tek bir nesneye ihtiyacımız var. Ona da Discord Client sınıfından Discord adını veriyorum.
Sebebini açıkladım. Erişilebilen bir Discord client'imiz lazım dedim. Şimdi async task ile bir metot oluşturacağız. Ama void değil, task metodu olacak. Async kullanacağız yani. O da statik olacak. Sonradan erişilebilmesi için. Çünkü yani o public private olayı ama statik demek istediğim sadece bizim metodu bir daha tekrar nesne oluşturmasın diye, otomatik ona erişsin diye statik yapıyoruz. Static void main'i kaldırsak bile olur yani, şu an bir sıkıntı yok. Static void main kalksa bile olur. Ama hayır, şimdi içinde bir şey yazacaktık. Doğru, gerek yok. Şimdi ilk yazacağımız kod static async kullanarak bir mesaj gelecek. Hani bot ne yapıyor? Komut giriyoruz. O komuta göre karşılık veriyor. Mesela selam yazacağız. Aleyküm selam yazacak. İlk kodumuz bu olacak. O selam yazışta bizim buradaki Discord client tanımladığımız Discord sınıfındaki JSON yani JavaScript bir bildiri atacak. O bildiride işte mesaj, yani her mesaj atışta bir bildiri atacak. O bildirinin yani o mesajın içeriği, o mesajı atan kişi, tarihi, zamanı, saati, saniyesi, her şey, tüm bilgiler içinde olacak. Ama bu bildiriyi atarken bir metoda erişecek. Ve adam demiş ki abi, bir kalıp koymuş. Demiş ki abi statik yap demiş. Bunu da async yap demiş. Neden async yapıyoruz? Şimdi async'ı göremiyor. Çünkü buradan bir oluşturalım, bir yazalım. Evet, task oluşturmamız gerekiyor. Çünkü async task sınıfını kullanırken threading'de, evet bakın threading task burada zaten import edilmiş. Buna gerek bile yok aslında. Aynen. Ben threading mi gelmesi lazım? Task gelmiş çünkü. Aynen, tamam, sıkıntı yok. Burada main async diye bir Discord demiş ki main async diye bir metot oluştur demiş. Static async kullanarak fonksiyon oluştur demiş. String buna da argümanslarını ben belirlerim demiş. İstediğim şekilde atarım içine demiş. O yüzden sen demiş böyle bir dizi oluştur demiş string. Bu bir kalıp arkadaşlar. Bunu Discord botumuzda kodlarımızı bunun içinde kullanacağız. Her mesaja karşılık vermek için burası çalışacak. Veya herhangi bir işlem olduğunda direkt otomatik burası çalışacak. Fakat bizim bunu çağırmamız lazım. Yani bu konsol uygulamamız çalışır çalışmaz bunun bir çağrılması lazım, bir çalışması lazım. Burada main async diyorum.
Burada aldığımız arg'ı geçici değişkeni buraya veriyorum. Yani burada çalıştır demek istiyorum. Configuration await diyorum. Await olayını anlatacağım. Bunun araştırabilirsiniz. Await bunlar kalıplaşmış sözcükler. Await yani configuration await değil ama await olayı var ya, mesela şu await. Bu, evet, bunlar C Sharp'ın içinde olan şeyler. Await arkadaşlar şu işe yarıyor aslında, normal buraya await yazacağız da. Bu await ne işe yarıyor? Şundan bahsedelim. İşlem daha bitmeden, yani işlemi bekliyor. Bir işlem yapılmasını bekliyor fakat o işlem bitmeden direkt return ediyor. Öyle düşünün. Yani otomatik return ediyor çağrıldığı yere ama return edip de böyle return edip return'la farkı ne? Return ne yapıyordu? Direkt orada metodu kesiyordu. Direkt döndür diyordu. Ama await ne yapıyordu? Bir işlem bitmeden onu gönder. Devam et sonra. Benden sonra kodlara devam et gibi bir şey. Öyle düşünün. Tam öyle değil ama öyle düşünün arkadaşlar. Burada configuration await false verdik. Get awaiter diyoruz. Evet, get result'tan başlayacağız. Get awaiter metot olduğu için açıp kapatıyoruz ve get result diyoruz. Şimdi burayı şu an anlamadık. Burada ne yazdık? Burası kalıplaşmış bir sözcük arkadaşlar. Bunu kullanmak zorundayız. Bunun anlamını sorarsanız ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum ama anlayacağız. Yani biliyorum fakat şu an anlatırsam anlamayız. Devam edelim. Şimdi burada bir Discord açmıştık ya. Discord değişkeni sınıfından sınıfını çoğalttık, değil mi? Bir sınıf çoğaltma işlemi yaptık. Bu Discord eşittir ne alıyordu? Şimdi bu Discord client olduğu için bir Discord client alması lazım. Yani bizim bir Discord uygulamasına erişmemiz lazım. Bunu nasıl erişeceğiz? Discord client sınıfından yeni bir sınıf açtık. Burada ne alıyor içine bakın. Discord configuration, yani Discord ayarları alıyor, öyle düşünün. Discord bilgisi alıyor. Sen hangi client'e erişmek istiyorsun? O client'in bilgilerini ver. Biz token moken almıştık ya. O tokenle biz sunucumuza erişebilmeyi falan sağlayacağız. Ama şimdi önce Discord client'e erişmemiz lazım. Bizim Discord botumuzla buradaki kodları bağlamamız lazım. Sonra Discord botumuzu da sunucuya bağlamamız lazım. Şimdi new Discord configuration dedik. Burada bu sınıfa bir veri vermemiz lazım. Bir bilgi vermemiz lazım.
Bu Discord configuration ne alıyor arkadaşlar? Token alıyor. Ve token tip alıyor. Bakın zaten T yazdığımda token ve token tip geldi. İki tane bilgi vereceğiz Discord configuration'a. Token eşittir dedim. Burada bizim kaydettiğimiz tokeni alıyoruz. Hangisi tokendi? Şuydu token galiba. Bakalım. Şu tokendi. Bu da bu token oluyor o zaman. Şunu kopyaladım. Buradaki tokeni, gözükmeyen tokeni kopyalıyoruz arkadaşlar. Bunu kodumuza gelip yapıştırıyoruz. Evet, uzun bir token gözüktüğü üzere. Ardından virgül koyuyoruz. İkinci gireceğimiz veriye erişiyoruz. Bir de bu token tip lazım. Bu token tip ne? Yani bu token ne arkadaşlar? Bu ne işe yarayacak? Bunu belirliyoruz. Token tiplerde ne var? Bearer, kullanıcı, bot. Bearer ne bilmiyorum. Biz bot yapacağız. O yüzden buradan bot belirliyoruz. Zaten biz bu token neydi? Biz ne yaptık? Google'da Discord Developers'ta ne yaptık? Bir bot oluşturduk. Bot oluşturduğumuzun sonucunda biz de buradaki tokeni verdi, değil mi? Şimdi burada verilen tokeni ne yapacağız? Bu neyin tipi olduğunu burada belirliyoruz. Burada yanlış belirlemememiz gerekiyor. Çünkü bu token tipi sadece bota özel. Biz de bot oluşturduğumuz için burada bot yazmamız lazım. Burası önemli arkadaşlar. Şimdi burası ne zaman çalışıyordu demiştim ben size. Bir işlem olduğunda çalışıyordu demiştim size. Bir geri dönüş sağlandığında. Şimdi burada Discord diyorum. Discord diyorum pardon. Discord nokta message created. Bakın burada assigns event handler diyor. Yani burası bir mesaj oluşturulduğunda Discord client'imize bir mesaj geldiğinde, yani sunucumuza, Discord sunucumuza bağlandığı Discord sunucusuna bir mesaj geldiğinde, bir mesaj eklendiğinde daha doğrusu, otomatik olarak çalışan bir işlem. Fakat şimdi şöyle bir şey var. Buna artı eşittir diyelim, bir anlatacağım. Anlata anlata gidiyorum farkındaysanız. Assigns yazalım. Ve E diyelim.
Şimdi burası hiç görmediğiniz bir şey olabilir. Burayı ben en son şeyde görmüştüm. Neyse tamam, devam etmeyelim. Önce burayı anlatalım. Şimdi artı eşittir dememizin sebebi birçok yerde anlatılmayabilir. Buraya nokta virgül koyuyoruz. Burada neden eşittir demedik? Neden artı eşittir dedik? Veya ne oluyor? Assign e dedik mesela. Şimdi bu şu arkadaşlar. Burayı şöyle anlayalım. Burayı, bu olayı anlatan işte yazan Discord geliştiricileri demiş ki abi sen kafanı yorma. Burası demek demiş. Artı eşittir ile eşittir farkını anlatacağım şimdi. Artı eşittir dedik. Ne oldu? Bir mesaj oluşturulduğunda bu işlem çalışsın anlamına geliyor burası. Ve o mesaj bilgisini E'ye ver ve o E üzerinde, E değişkeni üzerinde veya bunu değiştirebiliriz. E, A, B, C veya message diyebiliriz. Ben ne yapıyorum? Oluşan mesajın ama en son oluşan mesajın bilgilerini, daha doğrusu direkt o sınıfı bana E değişkenine aktar. Direkt async et. Yani asenkron. Async neydi arkadaşlar? Asenkron demek. Direkt asenkron şekilde bana E değişkenime gönder demek istedim. Sonra bu E değişkeni geçici olacağı için, çünkü async diyoruz, asenkron, bu bir geçici olacak burası E değişkenimiz. Burası da bir kalıplaşmış. Geçici olduğu için direkt burada kalıplaşmış bir sözcük oluşturuyoruz. Bu E'nin bilgilerini ben yönetmek istiyorum demek. Burayla burası. Yönetmek istiyorum. Şimdi ben bu E bilgisini yöneteceğim. Gelen mesajı yöneteceğim. E dedim. Nokta mesaj nokta content var. Content var. Burada bakın ne var mesela. Content var. Bakalım. Başka neler var? Mesaj içeriği demek content. Mesela author var. Author'u bilmiyorum. Kanal. Mesaj hangi kanaldan geldiği vesaire. Bu içerikler var. Mesaj dedik. Ha, biz mesaj demişiz, pardon. Buraya gelelim. Evet. Yanlış oldu.
Mesaj dedik. Şimdi mesajın içeriği demek bu. Bunu şu an anladınız değil mi? O dönen atılan mesaj, o dönen işte atılan mesajın content'i yani içeriği, nokta koyuyoruz. Şimdi o içeriği hepsini küçültelim. Ne yapalım şimdi? Mesela adam selam yazacak değil mi? Ben direkt content işte eşit eşittir selam, örnek veriyorum. Eşit eşittir selam. Yani adam selam yazmışsa ne yapalım? Await edelim. Çünkü burası asenkronda await etmemiz gerekiyor. Bakın burada bir sıkıntı çıkar mı? Çıkmadı ama await ederek bir işlem yaptıracağız. İşlemin bitmesini beklemeden döndürme işlemi yapacağız. E-mesaj dedik. Evet, e-mesaj respond async. Şimdi respond async asenkron yani. Mesaj geldiği gibi, mesajı aldığımız gibi selam, yani Discord client sunucumuzda selam mesajını aldığımız gibi, yani bir kişi selam yazdığı gibi biz geriye respond etmek arkadaşlar, burada respond'da işte dosya gönderebiliyoruz. Dosyalar gönderebiliyoruz. Direkt respond async diyerekten tek bir mesaj bile gönderebiliyoruz. Botumuza mesaj göndereceğiz. Mesela aleyküm selam dedik. Evet. Burası bu kadar. Ama bizim şimdi burada bir sıkıntı var. Burası geri dönmesi lazım. Yani bir şey geri dönmesi lazım. Await edeceğiz. Discord nokta connect async dedik. Await task delay. Şimdi bu task delay işleminden bahsedeceğim. Evet, await nokta koyduk. Task delay. Task delay, evet. Millisecond, evet. Task delay olayı anlatacağım şimdi. Sunucuyu bir bağladıktan sonra anlayacağız şimdi task delay'in ne demek olduğunu. Sunucumuz oluştu bizim aslında. Başka yapacağımız bir işlem var mı? Bir önce bir çalıştıralım bakalım çalışıyor mu?
Evet, hatasız bir şekilde şu an çalışmakta. Bunu kapatabiliriz. Evet, hatasız bir şekilde çalışıyor şu an. Şimdi yapacağımız bir şey var. JSON API'yi buradan kopyalıyoruz. Sonra geliyoruz buraya yapıştırıyoruz. Add diyoruz. Buradan bunu getiriyoruz. Connections Gmail bot diyoruz. Evet, şimdi burada gördüğünüz gibi bot ayarlarımız var. Buradan bot seçiyoruz arkadaşlar. Botu seçtikten sonra burada gördüğünüz gibi bir link var. Bu linki kopyalıyoruz. Ardından bu linki kopyaladıktan sonra <clears throat> buradan buna yetki verebiliyoruz. Buradan administrator ring verdik. Save change dedik. Evet. Burada bir şimdilik işimiz kalmadı. Bu linki bir açalım şuradan. Evet. Şimdi biz buradan bir link almıştık ya. Bu linki verdik botu. Şimdi buradaki linki kopyaladık. Kopyaladığımız linki açıyoruz. Açtığımızda arkadaşlar Signabot Discord'a bağlan diyor. Birazcık karışık anlattık ama olsun. Sorularınıza yanıtlarım. Nerede kaldıysanız sorunlarınızı çözeriz birlikte. Her türlü sorunu çözeriz. Karışık anlattığım için özür dilerim. Signabot Discord'a bağlan. Evet. Bir sunucu seç. Sygna. Benim sadece Sygna sunucum var. Kendi kurduğum. Varsa buradan seçim yapabiliyorsunuz. Yetkilendir dedik. Evet. Ben robot değilim dedik. Evet, yetkilendirildi. Discord'a giriş gelmiş olması lazım botumuz. Ha, açmadık. Evet, açmamız lazım. Buraya gelelim. Açalım, başlattık. Discord bot gelecek şimdi. Evet, gördüğünüz gibi çevrim içi Discord bot geldi. Buradan rol verebiliriz. Ben burada en yüksek rolü Discord botuma verdim. Evet, bot geldi arkadaşlar. Buraya ben deneme yapalım. Selam yazmıştık değil mi? Evet, selam yazdığım gibi gördüğünüz gibi aleyküm selam yazdı ama selamın S'si küçük yazdığımda çalışmadı arkadaşlar. Bunu bir sonraki videoda ayarlayalım. Beğeni gelirse devam ederiz. Botumuzu akıllandırırız. Mesela geliştiririz.
Yüksek beğeni alırsak yani bizi bu zamanlarda motivasyon veren beğenilerimiz arkadaşlar. Aldığımız beğeniler. Bu beğenilerimiz ve abone sayısı bize artık motivasyon verir. Bu motivasyon da eğitim videosu çekmemizi sağlar. Yani bu seri beğenilirse botumuzu çok geliştiririz. Detaylı anlata anlata geliştiririm. Birçok özellik yaparız. Mesela saat 9 olduğunda otomatik olarak günaydın mesajı yazar. Mesela ama bakın şimdi şöyle bir şey de var. Şunu da söyleyeyim. Botumuzu kapattığımız anda Discord bot gidecek şimdi burada. Bekleyin. Şimdi tekrar selam yazayım. Evet, Discord bot çalışmıyor çünkü botu kapattık. Bunun da habire çalışması gerekiyor. Sunucuya aktarıp işlemler yaptırmayı vesaire de öğreneceğiz. Bir sonraki bölümde görüşürüz.